Ne hoştur kırlarda yazın uyumak, bulutlar ufukta beyaz bir yumak. Ağaçlar bir derin hülyaya varmış, saçında yepyeni teller ağarmış. Baş yorgun yaslanır yeşil otlara, göz dalgın uzanır ta bulutlara. Öğleyin bu uyku bir aralıktır, saf hava bir kanat gibi ılıktır. Zaman gönülde ne varsa dinler, yüzlere tülümsü bir buğu iner. Erirken sıcakta yaz kokuları, ne hoştur, ne hoştur kır uykuları. yirmi yedi Mart bin sekiz yüz seksen dokuz günü Kahire'de dünyaya geldi. Manisa'da başladığı ilk öğreniminden sonra bin dokuz yüz üç yılında girdiği İzmir Lisesi'ni babasının ölüm nedeniyle bırakarak annesiyle Mısır'a döndü. Eğitimini İskenderiye'deki bir Fransız lisesinde tamamlayan Yakup Kadri, bin dokuz yüz sekiz yılında başladığı İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitiremedi. bin dokuz yüz dokuz yılında Fecr-i Ati topluluğuna katıldı. Fecr-i Ati topluluğuyla başlayan sanat hayatını makaleler, düz yazılar, şiirler ve öyküler süsledi. Romanlarıyla ünlenen Yakup Kadri ilk romanı olan Nur Baba'yı Kiralık Konak ve ünlü romanı Yaban'la sürdürdü. bin dokuz yüz on altı yılında tedavi amaçlı gittiği İsviçre'de üç yıl kaldı. Mütareke yıllarını İkdam gazetesindeki yazılarıyla destekledi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara'ya çağrıldı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Mardin, bin dokuz yüz otuz bir yılında Manisa milletvekili oldu. bin dokuz yüz otuz iki yılında Vedat Nedim Tor, Şevket Süreyya Aydemir, Burhan Asaf Belge ve İsmail Hüsrev Tökin ile Kadro dergisini kurdu. bin dokuz yüz otuz dörtte Tiran'la başlayan büyükelçilik görevleri bin dokuz yüz otuz beşte Prag, bin dokuz yüz otuz dokuzda Lahey'e, bin dokuz yüz kırk ikide Bern, bin dokuz yüz kırk dokuzda Tahran ve bin dokuz yüz elli birde tekrar Bern ile devam etti. Siyasal hayatındaki son görevi bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış beş yılları arasındaki Manisa Milletvekilliği olan Yakup Kadri on üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş dört günü Ankara'da hayata veda etti.